Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Karakartal. Bugün sizlerle beraber Clash Royale ama kaybedersem cringe video izliyorum'a devam edeceğiz. Önceki bölümde kupada kaybettiğim ödülü ve huzurlu tapınağı çıkamadığım için aklımı kaybettiğimden dolayı klan savaşı atacağız. Klan destelerimi de size göstereyim. Bir dakika. Bunların şeyi bitmiş. O zaman birazcık ben bunları düzenleyeyim. Siz de birkaç dakika bekleyin. Ben bunları düzenlerken siz de kanala like atıp abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Neyse, çok da uzatmadan hadi videoya başlayalım. Şimdi ikinci desteme, <gasps> pardon, ben prens olacağım. Burada oduncu yerine haydut iyi gider. Mega Minyon. Tabii ki üçüncü desteğe Mega Şövalye koymazsak olmaz. Yani İksir golemine dokunmam, Mega'ya dokunurum yani. O kadar. Hadi bakalım başlayalım. Bir dakika. Az kalmış, neyse. Tamam, hadi başlayalım. Bu modda ilk ana destemle oynayacağım. İnşallah kazanırım. Bugün cringe olmak istemiyorum. Hiç istemiyorum. Çok işim var. Neyse. Başlayalım. Öncelikle ben arkadan kraliyet haritayla başlamayı çok severim. <laughs> Adamın şeye bak. Son destesi falan herhalde. 12 seviye kraliyet hayaletine karşı 7 seviye iskelet devi. Sarmaşıklayacağım onu, tut. Oh tamam, güzel. Evet, bu maçı kazandım. Ben geçeyim direkt. Sizi çok da bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçı kazandım. Adamın seviyesi çok düşüktü diye. Neyse, sıradaki maçımızı girelim. Yani ben korkuyorum. Her şey olabilir şu an. Her şey bak, her şey. Neyse, ikinci destemizle devam edelim. Burada da her bir dakika geçtiğinde bir iksir artıyor. Mesela normalde ise şeye geçiyor. Hayır, 12 şey.
Ben şunu arttırayım, tamam. Arkadan avcıyla başlayalım. Adamın da avcısı var. Garip. Ya vuracak. Hem de bayağı iyi vuracak. Vurduk. Ona elektro büyücü kastı bir tık. Da neyse. Ne buz büyücüsünü öldürmek için kullanacağım. İzleyin. Gördünüz. Böyle yapılıyor. Buz büyücüsünü buz büyücüsüyle öldürdüm. Çok güzel değil mi? Bunun seviyesi gene düşük ama kazanma şansı var. Hepsinin üstüne elektro attım. Oraya şey atmak zorundayım. Avcı attım. Ya avcı yaşasaydı keşke. Bayağı hasar yedik ama. Oklarım bir tık düşük ama o düşük gitti, en azından vurdu. Tamam, aldık. Büyük ihtimalle kazandık. Ama ben gene oynayayım. Adam belki 5 seviye bir şey atar. Neyse, büyük ihtimalle kazandım ben. Geçelim. Evet arkadaşlar, maçı da kazandım. Bu arada neden geçtiğimi sorarsanız geçiyorum çünkü çok fazla zaman olarak şey yapmıyorum. Çünkü YouTube'da çok uzun videolarda editlemesi mesela. Videoyu editlerken uzun videoları sıkıştırmak gerekiyor ve saatler sürüyor. Delirmek üzereyim. Ondan dolayı oraları geçiyorum. <clears throat> Yani normal kupa maçında kazanıp kazanmayacağım belli değil. Ondan dolayı şey yapıyorum ama burada adamın seviyesi düşükçe zaten belli oluyor. Hadi üçüncü maça geçelim. Çok da şey yapmayalım. Üçüncü maç bakalım. Lanet mi yoksa gene şey mi olacak? Bu adam iyi bir şey gibi gözüküyor. Arkadan haydutla başlayalım. O dev.
Ama bir şey atmayacağım ya. Çok vurmaz. Güzel diye iki kuleye de vurduk. Yani kazanıp kazanmayacağım belli değil. Adam çok şüpheli. Anlarsınız ya. Vuruk okçu kraliçe. O adamın elektro büyücüsü varmış. Ama şu an elinde yok. Kıvılcım atabilirim. Kıvılcım. Vur kıvılcım. Oha. Haydut. Şu an elektro büyücüsü elinde. Ondan dolayı basmayacağım. Elektro büyücüsünü elinden çıkardıktan sonra. Tam şu an basılır. Şu an defans yapmaya hiçbir kartı kalmadı. Haydut'u da attım. Güzel büyülü okçu vuruyor. Elektro büyücüsü dönmüştür herhalde. Kazandık büyük ihtimalle. Oha, onun vurmasına izin verdi, güzel. Ben bir şey fark ettim. Bu destede hiç büyü yokmuş. Onu bir düzeltirim ben sonra. Of, çok geliyorlar. Kaybetmem, kaybetmem, kaybetmem. Yok. Tatlış. Ha doğru, hala devam etmem lazım. 4x'teyiz. Onlara büyülü okçu atacağım. Çok vuruyor onlar.
Güzel, kazandım. Tamam, bu da son maçımız da. Son maçı kazanırsam cringe izleyeceğim. Kaybedersem izlemeyeceğim, tamam. Ya da boş ver ya. Bir tane video izleyelim en azından. Cringe olalım bir tık. Olalım. Alalım. Son klan savaşımı da yapacağım. Hadi o güzel. Ya altın çıktı. Bu savaşı da yapacağım. Kaybedersem izleriz. Kaybetmezsem de izleyeceğim yani. Bir video izleyelim yani cringe olmak için. O büyük ihtimalle kazanacağım. Da birkaç dakika bekleyelim, belki kaybederim. Bilemiyorum. Adamın binlik şeyleri de çıkabilir. Golden Knight. Cellat atalım. Bon. Arkadaşlar. Ben kazanırım büyük ihtimalle. Adamın seviyeleri çok düşük. Anam. <laughs> Geliyorlar. Neyse, ben kazanırım. Burayı ben geçeyim. Evet arkadaşlar, maçı kazandım gördüğünüz gibi. Şimdi ama tüm maçları kazandım ama videoda boş geçmesin diye video boş geçmesin diye şey yapmam gerekiyor. Bir cringe video izlemem gerekiyor. Ay ay. Neyse. İzleyelim bakalım. Sıkıntı değil. Şu an bence akıl sağlığımı koruyabilirim. Ben cringe videoyu bulayım.